Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan Yüksel arkadaşlar, efsane kastım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün arkadaşlar Noel Baba evime geldi. Abi şaka maka harbiden adam evime geldi ve arkadaşlar neden geldi onu da bilmiyorum. Yılbaşı değil, bir şey değil arkadaşlar, evime geldi. Anlamadım arkadaşlar, ben de ilk defa geliyor galiba. Şöyle bir arkadaşlar kapıyı açalım ama videoya geçmeden önce lütfen arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videomuzu lütfen beğenin ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım, videoyu beğenin, kanala abone olun arkadaşlar. Ben de isimlerinizi okuyacağım. Burada arkadaşlar bir sürü tablo yapıyorum. Bu tabloya çıkmak isterseniz videoyu beğeniyorsunuz arkadaşlar. Bakın beğeni tuşuna tıklayın ve abone de olun arkadaşlar. Abone olmayanlar çok oluyor. Hadi bakalım, herkes videoyu beğeniyor ve abone oluyor ve bildirimleri açıyor arkadaşlar. Yorumlarda ne yazın biliyor musunuz? Noel Baba yazın. Hadi bakalım, Noel Baba yazanların hepsine de kalp atacağım arkadaşlar. Benden bir kalp kazanacaklar. O yüzden videoyu beğenin ve abone olun arkadaşlar. Şimdi hemen okumaya başlayalım e, abone olanların. Hasan Oyunlar'da Tunç Tank, Emre Sayla, Ayşe Ozansoy, Joker Bey, Roblox Çöp, Halit Sarı, Fatma Güneş, Bahattin Balcıları buradan selamlar olsun. Bu arkadaşlarımız arkadaşlar bunların hepsini yapmışlar. Hadi bakalım şimdi Noel Baba ne oldu? Ee, sana bir not bıraktım, oku bakayım yavrum. Tamamdır, okuyorum bakayım. Merhaba Kaan, ben Noel Baba. Sana yılbaşında hediye getiremediğim için çok üzgünüm. O yüzden sana bugün hediye vermeye karar verdim. Umarım beğenirsin. Hediyelerini güle güle kullan demiş arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenenlere ve abone olanlara da istediklerinden bir hediye vereceğim demiş. Oo arkadaşlar, evet, videoyu beğenip kanala abone olanlara istediğiniz bir şey e, verecekmiş arkadaşlar Noel Baba. Noel Baba ciddi misin? Şaka mı yapıyorsun? Bak bana verdiğini düşünmüyorum. Düşünmüyorsan e, yandaki sandığı aç ve istediğim bütün hayallerim burada, tamam mı? Arkadaşlar sizin de hayalleriniz gerçek olmasını istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmanız yeterlidir ve bildirimleri de açın arkadaşlar. Oha arkadaşlar, hadi bakalım videoyu beğenip kanala abone olun. Herkes videoyu beğensin ve kanala abone olsun abi. Oğlum yılbaşı değil, bir şey değil arkadaşlar. Baksanıza e, çok geç getirdiği için çok üzgünmüş. Tamamdır Noel babacım, teşekkür ederim. Şöyle bakıyorum. Oo, <laughs> istediğim her şey burada lan. Vallahi istediğim her şey burada. Uzaktan kumandalı her şey. Bir dakika, şimdi ilk başta şu hediye kutularını açmak istiyorum. Noel Baba sıra sıra gitmesem olur değil mi? Olur olur yavrum. İstediğin gibi git, hadi bakalım. Tamamdır arkadaşlar, şöyle birinci hediye kutusunu açıyorum. Hop, ooo, Noel Baba elbisesi. Ben her zaman arkadaşlar küçüklüğümden beri Noel Baba olmak istiyordum. O yüzden Noel Baba elbisesi ve Noel Baba senden daha güzel Noel Baba oldum ya. Ohoho. İnşallah yavrum ileride sen de insanlara yardım eden bir insana dönüşürsün. İnşallah tabii ki de. Hadi bakalım, şimdi şunu da açıyoruz arkadaşlar. Şöyle hediye kutusunu açıyoruz. Hop. Bu ne arkadaşlar? Oo, eve giren hırsızlar arkadaşlar beyzbol sopasıyla vururum. Ben arkadaşlar ya beyzbol sopası ya beyzbol oynamayı çok seviyorum. O yüzden güzel oldu yani bu. Tamamdır. Başka? Aa, ben böyle güzel bir araba maraba çıksın istiyorum. Oo arkadaşlar çok güzel. İşte bu. Abi tır tır tır. Ne tır arkadaşlar? Aynen tır ya bu. Yok arkadaşlar bu kamyon ya, ne tırı. Hemen şöyle binelim bakalım. Oğlum vallahi çok iyi ya. Yemin ederim çok iyi arkadaşlar. Şöyle oyunu barışını alayım. Hop hadi bakalım. Şimdi arabaya bir tane de benzin atıyoruz arkadaşlar. Şöyle ve <laughs> Oğlum bayağı iyi lan. Vallahi bayağı iyi arkadaşlar. Şu anda tır şoförü oldum bildiğiniz arkadaşlar. Kamyon ya, bildiğiniz kamyon arkadaşlar. Şöyle sürelim bakalım. Oğlum manyak bir şey. Manyak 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 bir şey. Dur lan, çarpacağız arkadaşlar. Şöyle girelim bakalım okula doğru. Tamamdır. Hadi bakın, durdurduk abi şöyle. Tamamdır. Güzel arkadaşlar. Ben bunu kullanırım. Vallahi ben bunu kullanırım. Şöyle bir dakika. Arabayı alalım bakalım. Tamam. Güzel güzel güzel. Bütün hayallerimi arkadaşlar yalnız adam getirmiş ya. Vallahi getirmiş hepsini. Tamamdır arkadaşlar. Noel Baba'ya da bir teşekkür ederim. Noel Baba teşekkür ederim ya. Vallahi çok teşekkür ederim. Hem de izleyenlere de hediye verdiğin için çok teşekkür ederim. Ee, bir şey değil yavrum, bir şey değil. Abone olsunlar yeter. Evet, ben arkadaşlar hayallerim vardı yani. Evet, senin bir hayalin vardı, hatırlıyorsun değil mi? Bulutlarda çıkmak istiyordum. Seni bulutlara çıkartamayacağım ama e, elindeki balona tıklarsam belki balonlara çıkmış kadar olacaksın. Allah Allah arkadaşlar, benim bulutlara çıkma hayalim vardı. Oha, bildiğiniz arkadaşlar bulut. Vallahi bildiğiniz bulut. Oha, <laughs> bayağı iyi bayağı iyi. Çok çok iyi arkadaşlar. Görüyorsunuz bulutun içindeyim şu anda. Abi bütün hayallerim gerçek oldu ya. Hadi bakın arkadaşlar, sizler de videoyu beğenin, kanala abone olun. Sizin de hayalleriniz gerçek olsun. Noel Baba sizin eve de gelir arkadaşlar. Şöyle hop abi, bildiğiniz içeriden içeriden gidiyoruz ya. Bayağı iyi arkadaşlar. Güzel. Hemen başka şeylere de bakalım. Şunları da bırakalım şöyle be. Evet bakalım başka. Oo, uzaktan kumandalı helikopter. Ben bunu da çok istiyordum arkadaşlar. Gerçekten bunu da çok istiyordum. Şöyle bir sürelim bakalım. Hop. Arkadaşlar bayağı bayağı iyi. Bunu da çocukluğumdan beri istiyordum. Baksanıza arkadaşlar, baya baya güzel. Şöyle size bir şehir turu attırayım. Hop. Tamamdır. Arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Gidiyoruz. Hop. Hadi bakayım. Hop. Hadi Allah. Sinyali kaybedeceğiz yalnız. Oha. Noel Baba. Oha, ben miyim lan o yoksa? Neyse hemen şöyle bir gidelim bakalım. Hop. Arkadaşlar bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Çarpacağız yalnız, çarpacağız. Allah. Sinyali kaybettik. Vallahi sinyali kaybettik arkadaşlar. Neyse. Bu da burada kalsın, güzelmiş. Bir de bunun uzaktan kumandalı aracı var. Buna da bakarım ya. Buna da bakalım arkadaşlar şöyle be. Hop. Yani güzel. Güzel güzel güzel. Kötü değil arkadaşlar bu da. Ama helikopteri kaybettik. Neyse. Ee, çok da oynamazdım arkadaşlar zaten. Şöyle hop, tamamdır. Bunu alalım ya. Bunu oynarız bakın. Şöyle şunu da koyalım. Evet. Benim e, başka hayallerim ne vardı Noel Baba, hatırlıyor musun? Tabii ki de hatırlıyorum yavrum. Senin uzaya çıkma hayalin vardı. Elindeki şey de tam olarak o. Nasıl yani? Buna basınca uzaya mı çıkacağım? Tam olarak öyle değil ama kullanınca anlayacaksın. Tamamdır arkadaşlar, şöyle kullanın bakalım. Bu ne oğlum? Lan arkadaşlar yer çekimini büktük. Oha! Abi evet arkadaşlar, şu anda mesela evim evim ters duruyor. Evet arkadaşlar, benim hayallerimden bir tanesiydi bu da. Ee, Noel Baba bunu da gerçekleştirmiş. Adam ya, vallahi adam arkadaşlar. Şunu bir eski haline döndüreyim. Ben bunu satarım yalnız ya. Neyse öyle demeyin de arkadaşlar.
Şöyle bakın, görüyorsunuz uzaydan gelmiş. Noel Baba vallahi sen var ya adamsın, adam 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 adam. Vallahi arkadaşlar adamın dibi. Tamamdır yavrum ya, abartma o kadar da, teşekkür ederim ya. Tamamdır arkadaşlar, hadi bakalım. Şimdi şöyle bal kabağı bir tane çıkmış. Aa, C Z N olduk arkadaşlar. C Z N bırakmaz ki. Neyse şunu da benim eve koyalım. Hemen şurada kalsın arkadaşlar, güzel bir gülümseyen surat. Şimdi başka ne var? Portal gun. Aa bak ben bunları da çok seviyorum. Hop zıplıyorum arkadaşlar. Bu ışınlanma aleti. Mesela şimdi size çok iyi anlatacağım. Şuraya koydum ee, ve şuraya koydum arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, orada bir tane var, gördünüz değil mi? Şimdi şöyle gidiyoruz ve oradan ışınlandık. Buradan buraya ışınlandık. Bu da güzel bir makine. Bakın bunu da kullanırım. Tamam, sıkıntı yok. Başka ne çıktı? Oo arkadaşlar benim silahları çok sevdiğimi biliyormuş Noel Baba. Noel Baba merak etme, kötü adamları bu silahla öldüreceğim. Hayır hayır yavrum, öldürmeni istemiyorum. Senin işin değil bu, tamam mı? Tamamdır Noel Baba. Arkadaşlar Noel Baba'nın istediğini yapacağız. Kardan adamı sıkalım mesela. Ha, kurşun silah bu. Çok güzel, çok güzel. Şöyle. Bayağı iyi arkadaşlar. Güzel bir silahmış bu da. Tamam, bunu da koyalım bakalım. Oo Noel Baba oyuncak getirmişsin. Noel Baba oyuncağı. Evet yavrum, baktıkça beni hatırla diye bunu getirdim. İnşallah baktıkça beni hatırlarsın. Bunu evine koysan olur mu ya? Tabi tabi evime koyup hemen geleyim şöyle be. Arkadaşlar şöyle bir eve koyalım bakalım. Hop tamamdır. Evin şurasına koydum arkadaşlar. Bir hatıra olarak kalacak benim için her zaman. Hadi bakalım. Şöyle bir çıkalım bakalım. Başka neler getirmiş Noel Baba arkadaşlar. Hemen bakalım şöyle bir. Buna baktık. Aa bir de kaykay getirmiş. Aynen, sen her zaman uçan bir kaykay istiyordun ya yavrum. Ben de sana getirdim, hem de çok güzel. Hadi bakalım arkadaşlar, şundan da kullanalım bakalım be. Hop şöyle arkadaşlar, şöyle kullanalım. Hop, buluta düştüğümüzden dolayı canımız gitmedi. Bir dakika, şöyle bulutu arkadaşlar şu tarafa koymak istiyorum, tamam mı? Hemen arkadaşlar izleyin şimdi. Hop şöyle. Hadi Allah, geçemedik oraya. Bir dakika, bir daha yapacağım. Onun tam üzerine düşeceğim, merak etmeyin. Hop. Allah kahretsin ya, düşemedik arkadaşlar. Neyse şöyle yap yapalım o zaman. Nereye gitti lan? Bir yere gitti herhalde arkadaşlar. Şöyle bir daha yapıyorum. Hop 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 hop. Güzel, düştüm. Evet bu sefer yaptım arkadaşlar. Tamamdır. Şunu da şöyle koyalım bakalım. Tamam, bunu da hallettik arkadaşlar. Güzel bir şekilde şey yaptık. Başka hediyelerimiz var mı? Ee, başka yok galiba arkadaşlar ya. Aynen başka yok. Ee, bu beyzbol sopası falan var. Bunları da satan şey yaptık. Bunu arkadaşlar bir tur atalım mı, ne dersiniz? Size arkadaşlar kamyonu göstermiş olurum. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi hala buraya kadar izleyenler varsa abone olun, abone olun, abone olun. Hadi bakalım. Şöyle bir size bir tur attırayım. Bunu da arkadaşlar çok beğendim yani. Vallahi en fazla beğendiğim hediyelerden bir tanesi oldu. Sizce hangi hediye güzeldi arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle hop. Abi çok güzel. Baya baya iyi. Şuradan mesela çıkabilir miyiz yukarıya doğru? Arabayı yok, alamıyoruz. Şöyle arabayı elime almak istiyorum. Araba, ah tamam arkadaşlar, çok güzel çok güzel. Ben bunu baya beğendim. Ee, açıkçası baya en fazla beğendiğim hediye oldu yani bu. Siz hangisini beğendiniz arkadaşlar? Yorumlarda yazabilirsiniz. Şöyle bulutların içinden mi geçeceğiz acaba? Hop. Aynen buradan geçtik. Şöyle döndürdüm.
Böyle bir şey işte arkadaşlar, güzel. O zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Çok güzel video oldu. Benim içime çok sindi. Ee, o zaman arkadaşlar sizler de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza da değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, görüşmek üzere arkadaşlar. Solda bir tane kanalımız çıktı. Sağda bir tane videomuz var arkadaşlar. Soldan kanalımıza abone olun. Sağdan da videoyu izleyin arkadaşlar. Lütfen soldan kanalımıza abone olun. Ve sağdan da videoyu izleyin arkadaşlar. Hadi bakalım, şu anda o videoyu izlemenizi bekliyorum. Bu video bitti arkadaşlar. Bu videoda boşunuza kalmanıza gerek yok arkadaşlar. Hadi bakalım. O videoyu izleyin ve efsane video. Gidin. Size seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bak sen hala izlemedin, görüyorum seni. Hadi bakalım, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.